Bu anlatıda tarihin en çalkantılı, en karmaşık sayfalarından birini aralıyoruz. Bir imparatorluğun sadık paşası nasıl olur da yeni kurulan bir cumhuriyetin en çok aranan isyancılarından birine dönüşür? Gelin Ağrı isyanının ve Zilan'ın unutulmuş trajedisinin ardındaki gerçekleri birlikte inceleyelim. Her şey bu cümleyle başlıyor aslında. bin dokuz yüz otuz yazı Zilan Vadisi'nde bütün bir vadi kelimenin tam anlamıyla haritadan silindi. Peki neden? Bu akıl almaz olaya giden süreçte neler yaşandı? İşte bu soruların peşine düşeceğiz. Hikayemizin merkezinde öyle bir isim var ki, dönemin bütün çelişkilerini, bütün o kırılmalarını adeta tek başına sırtlanmış gibi. Kör Hüseyin Paşa. Düşünün, bir yanda Osmanlı'nın en sadık komutanlarından biri, diğer yanda yeni kurulan Cumhuriyet'in en çok aranan isyancılarından. İşte onun bu inanılmaz dönüşümü aslında koca bir imparatorluğun nasıl çöktüğünü ve yepyeni bir ulusun nasıl sancılar içinde doğduğunu bize tek bir hayat hikayesi üzerinden anlatıyor. Araştırmamıza doğrudan olay yerinden, yani her şeyin başladığı ve bittiği yerden başlıyoruz, Ağrı'da. Gencecik bir cumhuriyete kafa tutan o büyük isyanın kalbinden.
Peki bu isyan neden çıktı? Yani durup dururken dağlar neden alev aldı? Bu sorunun cevabı sanılanın aksine Ağrı Dağı'nın eteklerinde değil, çok daha geride, on yıllar öncesinde Osmanlı Sarayı'nda verilen kritik bir kararda saklı.
Şimdi zaman makinesine atlayıp on yıllar öncesine gidiyoruz. Sultan Abdülhamit'in bir kararı var ki hem sadakatin hem de ileride yaşanacak o büyük çatışmanın tohumlarını aynı anda ekti.
İşte o karar bu. Hamidiye alayları. Fikir o dönem için aslında dahice. Sultan, imparatorluğun en sorunlu sınır bölgesinde kontrolü sağlamak için bölgenin kendi aşiretlerini silahlandırıp onları bir nevi devletin gayri resmi ordusu haline getirdi. Böylece hem Rus ve Ermeni tehdidine karşı bir tampon bölge oluşturuldu, hem de merkezi otorite en ücra köşelere kadar uzanmış oldu. Ama bu hamle bölgedeki bütün güç dengelerini alt üst edecekti.
Bakın, bu sistem tam bir iki ucu keskin kılıç. Kağıt üzerinde mükemmel bir fikir gibi görünüyor, değil mi? Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bunu yaparken aslında kendi elinle yarın kontrol edemeyeceğin devasa güç odakları yaratıyorsun. Bir aşireti diğerine karşı silahlandırıyorsun ve o bölgede on yıllar, hatta belki de bir asır sürecek kan davalarının, bitmek bilmeyen bir istikrarsızlığın fitilini ateşlemiş oluyorsun. Yani böl ve yönet derken aslında kendini de bölüyorsun bir nevi.
Devlet bu sadakati nasıl sağlıyordu peki? Çok akıllıca bir yöntemle. Aşiret liderlerinin çocuklarını alıp İstanbul'daki aşiret mekteplerinde okutuyor, onlara paşalık, beylik gibi ünvanlar veriyor, onları sistemin bir parçası yapıyordu. Onları merkeze, yani padişaha bağlıyordu.
Ama sonra ne oldu? İşte bu sistemi kuran o koca imparatorluk tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Ve sahneye çıkan yeni oyuncu oyunun bütün kurallarını baştan yazmaya karar verdi.
Takvim yaprakları hızla ilerliyor. Saltanat kalkıyor, cumhuriyet ilan ediliyor. Ve en önemlisi, Şeyh Said isyanı gibi olaylardan sonra devlet merkeziyetçi bir ulus devlet yapısını kurmak için harekete geçiyor. İşte bu noktada çıkarılan Mecburi İskan Kanunu gibi yasalar eski, yarı özerk aşiret düzeni için sonun başlangıcı demekti. Yani meselenin özü şu: yeni ulus devletin tek tip, merkeziyetçi yapısı, imparatorluğun o çok parçalı, kendi içinde özerk feodal beylerine yer bırakmıyordu. Dünün sadık paşaları, Osmanlı'nın müttefikleri, bugünün yeni düzeni için bir anda en büyük tehdit haline gelmişti. İşte devletin Ağrı'daki bu yeni tehdide cevabı, Zilan Vadisi'nde inanılmaz bir trajediye yol açtı. Şimdi incelememizin en sarsıcı, en zor bölümüne geliyoruz. Elimizdeki kaynaklar, Zilan'daki askeri operasyona dair gerçekten tüyler ürpertici tanıklıklarla dolu. Okurken bile insanın kanını donduran bu ifadeler, yaşananların boyutunu gözler önüne seriyor. Bunlar sadece istatistik değil, Reşo'ya, Meme gibi isimlerin hikayeleri bu olayın nasıl bütün aileleri, bütün sülaleleri yuttuğunu gösteriyor. Bu topyekün bir şiddetin ortasında kalan insanların trajedisi. Buradaki dehşet sadece uygulanan şiddet değil, asıl korkunç olan bu şiddeti uygulayanların psikolojisi. Anlatımlar sıradan insanların, askerlerin nasıl olup da bu tür emirlere uyduğunu veya bu eylemlere kışkırtıldığını göstererek trajediyi çok daha derin, çok daha katmanlı bir hale getiriyor. Zilan'dan ve Ağrı'nın düşüşünden bir şekilde sağ kurtulanlar oldu elbette. Ama onlar için savaş bitmemişti. Aksine umutsuzluk, ihanet ve intikamla dolu yepyeni bir mücadele başlıyordu. Kaçış rotası belliydi. Suriye, oradan İran ve tekrar Ağrı. Ama bu tehlikeli yolculukta asıl ölümcül darbe onları takip eden askerlerden gelmedi. En büyük tehdit kendi içlerindeydi. İhanet, direnişin en büyük düşmanı olacaktı. Ve işte o ihanet en tepedeki ismi Kör Hüseyin Paşa'yı buldu. Tam namaz kılarken bir akrabası tarafından öldürüldü. Bu olay bitmek bilmeyecek bir intikam döngüsünü de başlattı. Yıllar sonra paşanın torunu dedesinin katilinin izini bulup onu öldürerek aile onurunu temizleyecekti. Şiddet nesilden nesile aktarılan bir miras haline geldi. Kör Hüseyin Paşa'nın oğlunun bu sözleri belki de bütün bu isyanın en trajik yönünü özetliyor. Mücadele sadece devlete karşı değildi. Belki de daha büyük mücadele kendi içlerindeki bölünmüşlüklere, ihanetlere ve rekabete karşı veriliyordu. Başarısızlığın anahtarı da tam olarak buradaydı. Peki bugün geriye dönüp baktığımızda bu olaylar nasıl hatırlanıyor? Şaşırtıcı değil ki resmi kayıtlar ve hayatta kalanların anıları birbirinden tamamen farklı, adeta iki ayrı evrende geçen iki hikaye anlatıyor. Olayların hemen ardından dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un bu sözleri devletin meseleye bakışını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu yeni ulus kimliğinin tavizsiz ve keskin bir tanımıydı.
Yani önümüzde iki temel anlatı var. Biri diyor ki bu modernleşmeye karşı çıkan gerici bir feodal isyandı. Diğeri ise hayır, bu bir ulusal kurtuluş mücadelesiydi diyor. Hangisi doğru? Belki de bu sorunun tek bir cevabı yok. Çünkü her iki tarafın anlatısı da kendi tarihsel gerçekliğini yaratıyor. Ve bu iki farklı gerçeklik bugünün siyasi tartışmalarını bile hala derinden etkiliyor.
Ve bu karmaşık miras sonraki nesillere de devredildi. Hüseyin Paşa'nın oğulları için bu mücadele sadece bir siyasi dava değil, aynı zamanda babalarının hem bir Osmanlı sadığı hem de bir Kürt isyancısı olarak bıraktığı o çelişkili, tartışmalı mirası temize çekme çabasıydı.
Sonuç olarak bu dosya hiçbir zaman tam olarak kapanmadı. O yıllarda yaşananlar bölgenin üzerine uzun bir gölge düşürdü ve o gölgenin etkilerini anlamadan bugünü anlamak neredeyse imkansız. Ağrı'nın ve Zilan'ın yankıları bugün bile duyulmaya devam ediyor.